Merhabalar herkese. Hayırlı cumalar. Hayırlı sabahlar. Bakalım canlı yayınımıza kimler katılacak? Hoş geldiniz. Umarım sesim geliyordur. Günaydın, hayırlı cumalar. Bugün yine böyle dağlara attım kendimi. Bugün bitki arıyorum. Bu sefer ot değil, yine bilen ot değil de faydalı bitkiler arıyorum. Böyle ilaç yapımında kullanılan mesela sarı kantaron gibi. Şu üstten geldim. Sarı kantaron aradım biraz. Buldum. Ada çayı buldum biraz. Bir de böyle farklı bir bitki adını şu an hatırlayamadım ama görsem gösteririm size. O da acı bir tadı var. Şeker hastaları için iyidir. Bu da kantaron ama bu geçmiş artık. Doğuma bağlamış. O yüzden onu almıyoruz. Doğum vermesi için birazını da bırakmak gerek. Seneye çünkü tekrar gelirim. Bana lazım olur. Sarı kantaronu bileniniz var mıdır? Sarı kantaron hakkında bilgisi olan var mı?
Hoş geldiniz. Beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. 12 kişi şu an izliyor. Ama bir kişi bir beğeniye basmamış. Neden arkadaşlar? Bir beğeniye çok görülür. Anlamıyorum. Bazen ben videoları izlerim böyle geçer, mesela böyle geçiyorsun hani. Beğeniye de basıp geçiyorum. Beğeniye basıp geçiyorum. Hani bir beğeni çok görülmesin. Kimsenin cebinden bir şey gitmiyor çünkü. Gerçekten sadece bize destek oluyorsunuz. O kadar emeğimiz boşa gitmesin diye. Böyle dağlara çıktık. Sizin için. Sizi bazı otlarla tanıştırmak istiyorum. Göstermek istiyorum. Aslında çok ot var. Benim bilmediğim bir sürü var. Bazılarını araştırıyorum daha. İşte aklımda bir şeyler geçiyor. Acaba onlar mı diye. Onları araştırıyorum. Ama bugün çok güzel bir adaçayı buldum. Daha önce bir iki tane biliyordum. Onları götürüyordum, içiyordum. Ama bugün gördüğüm daha başka. O zaman benim götürdüklerim dağ çaylarıdır. Bu tam adaçayı. Evet, şurada bir sarı kantaron çiçeği gördüm. Şöyle. Arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın lütfen. Kantaron çiçeği böyle nazlı dağlarda böyle gizemli bir çiçek. Çok farklı çiçeği. Bu sene çok az buldum. Neden bilmiyorum ve çabuk, hani mevsim geçişleri yüzünden herhalde. Biz kıştan direkt yaza girdik, sonra tekrar kışa girince bunlar da şaşırdı galiba. Şu an tohum bağlamış bazıları. Sıkıntı yok. Çok değil, o yüzden götürebilirim. Ama bu sene az. Geçen sene daha çoktu, belki sene öyle. Bu sene çok az. Sarı kantaron bilmeyeniniz için şöyle. Çiçeği böyle. Sarı kantaron çiçeği yağı çok faydalı. Çayı da içiliyor. Ama yağ yapımında genelde kullanıyorum. Mide rahatsızlıkları olanlar için içilebilir. Ayrı yapıyorum. Ve yaralarda, yanıklarda acayip faydalı. Yara izi bırakmadan, yanık izini bırakmadan geçiriyor. Eliniz mi yandı? Hemen biraz sürdüğünüz zaman o yanma hissi de yok oluyor. Geçen elimi tandıra yapıştırdım.
Direkt kantaron sürdüğüm zaman hemen acısını, ağrısını kesti. Ve iyileşirken de iz bırakmıyor. Şöyle sizi gezdireyim biraz. Dallara çıkarayım mı? Yok diyorsanız ben programı kapatacağım. Canlı yayını sanırım. Gelenler gidince demek ki ilgi çekici gelmedi. Görürsem birkaç bitki size göstermek istiyorum aslında. Belki siz tanırsınız. Şöyle bunlar fıstık ağaçları. Günaydın Yahya Engin Yılmaz. Kara, hoş geldiniz. Günaydın. Cevap vermek istemiyorum. Lütfen saçma sapan sorular sormayın burada. Direkt tavandan idam yani. Aslında ilk önce işkence etmek gerekiyor. İyice güzel bir dayak. Canı böyle acısı, hani acısını çıkartana kadar döv, her yerine kan gelene kadar dövmek. Sonra da asmak. Anladın mı cevabı? Yok ya, burası sıcak olduğu için Mardin. Geç bile kalmışım. Gördüğün gibi tohuma bağlamış. Ya ben de daha zamanı var dedim. Geçen sene de 24 Mayıs, 25 Mayıs gelmiştim aslında. Ben o ara geldim, bulamadım çok. Bir iki tane bulmuştum. Bir kavanoz yani kurdum. Sonra işte ancak dedim hani Haziran'a kalsın birazcık. Mayıs sonu, Haziran başı yani toplanıyor. İşte Mayıs sonu zaten. Ama tabii bu sene daha önceki senelere göre bir tık daha erken oldu. Çünkü bu vakitte geldiğimde bile çok güzel kantaronlar vardı. Ama baktım ki tohuma bağlamış.
Günaydın, hoş geldiniz. Yok, burası hani Antalya, burası aynı mıdır? Burası sıcak. Gördüğünüz gibi otlar kurumuş. Geçen sene halbuki bu vakitte geldiğimde ben papatya toplamıştım. Mayıs papatyası. Bu sene toplayamadım. Az bir şey topladım. Dedim daha var yani, gideriz gene. Gelemedim. Şimdi geldiğimde de bir şey kalmamış. Mayıs papatyası diye bir şey kalmamış. Mayıs şu an Haziran'ın ortası gibi görünüyor. Her yer kurumuş. Görüyorsunuz. Ot kalmamış. Her şey kurumuş. Şimdi size bir şey göstereyim. Bunu ne olduğunu bilen var mı? Sizce bu ada çayı mı değil mi? Şöyle hatta kaldırırken göstereyim. Hoş geldin Arda. Kaldırdığın zaman yani şöyle taşların üstünde kenardan çıkıyor. Şöyle ama bu da çiçeği. Çiçek açıyor şu an, böyle görünüyor. Bunun çiçeğini ben hiç görmedim zaten. Böyledir galiba çiçeği. Şöyle kalkıyor. Hatta tutarsa hep birlikte gelir gibi. Kökleri bu şekilde kalkıyor. Ve adaçayına çok benziyor tabii ki. Bir çeşidi olabilir diyorum. Ben bunu içtim de 2 yıldır içiyorum. Ama bugün daha güzel bir tane buldum. Adaçayı çeşitleri de çoktur biliyorsunuz. Böyle genelde ağaçların altında şu palamut ağacı, kayalık, taşlık yerlerde böyle sürüngen, sürünüyor. Sürüngen bir ot gibi düşünün. O şekilde çıkıyor. Şunlar çiçekleri. Böyle mosmor olanlar da var. Hani üstünde bunlar çıkıyor. Yaprakları böyle adaçayına çok benziyor. Tüylümsü böyle kalın şeyli. Adaçayı mı bu? Hani bileniniz vardır diye ben de soruyorum size. Adaçayına benziyor. Kokusu da var güzel. Google'dan da sorduğunuz zaman adaçayı diye çıkıyor. Ama bilemedim. Yine kararsızım. Farklı bir adaçayı tabii olabilir. Adaçayın çeşitleri o kadar çok ki 100 çeşit varmış yeryüzünde. Yaprak topladım biraz bugün. Şunları da toplayayım. Benim bitki görüyor musunuz? Kaç çeşit toplamışım.
Şöyle. Burada bir dağ çayı var. Civan perçemi. Görsem damda göstereyim size. Bu civan perçemi. Yaprak, ada çayı. Ada çayı. Çok güzel kokuyor. Biraz asma yaprağı toplayacağım. Biraz toplamıştım. Otlara, bitkilere dalınca bu kalmış. Bunu da toplayacağım. Adaçayı hakkında fikri olan var mı? Böyle dışarıda topladığınız, kendiniz topladığınız dağlardakilerle aynı mı, benziyor mu bu size gösterdiğim? Ve dağ bitkilerini merak eden var mı benim kadar? <laughs> Dağa çıkıp böyle bitki arayan var mı? Evet arkadaşlar, sohbet edebiliriz. Asma yaprağı kuruyan oldu mu? Kurdunuz mu siz de? Burada hava bayağı sıcak. Hani şu an bile çok sıcak. Saat 7.30 ve acayip sıcak olmaya başladı. De dağda olmama rağmen. Az önce şu yukarıdaydım. Oradan indim aşağı. Tam şurada adaçayı topladım. Bu dağlarda öyle bir şeylerin olması zaten yani olmasa tuhaftı. Olması lazım. Bir tek işte kekik bulamadım. Çok aradım. Kekik bu dağlarda olmuyormuş. Yani kekik de demek ki her dağda olmuyormuş. Her şey gibi. Keşke olsaydı da. Birkaç tane daha toplayacağım. Rica ediyorum bu konuyu kapatır mısınız? Hani niye böyle bir soru sordunuz ya?
Ve bir daha bir cevap verdim. Bir daha sizin sorunuza cevap vermiyorum. Hele o tarz sorulara hiç cevap vermeyeceğim. İşkencenin en en iç rahatlatıcısı. İyi güzelce bir dayak. Her yerinden kan fışkırana kadar bir dayak. Sonra da köyün ya da işte şehrin ortasına asmak ibret olsun diye. Daha başka da cevap vermem. Millete ibret olsun diye. Böyle orta yerde asmak. Ama her yerini kanıttan sonra. Derler ya, eşek sudan gelinceye kadar dövmek. Bir tane de kopardık. Üstünde de üzüm var. Size sağlık olsun. Niye beğenmiyorsunuz peki arkadaşlar? Ben her zaman canlı yayın yapmam. Bu sene işte yaptım bir iki. O da genelde işte buraya geldiğimde, o zaman ilkbaharda çok güzeldi ve izleyenler çoktu. Onlar istediler bir de her zaman aç işte izleriz falan. Biraz beni teşvik ettiler diyeyim. O yüzden de dedim bugün de hadi bir açayım bir. İçiniz, gönlünüz, gözünüz açılsın. Şehir hayatından biraz uzak. Ama bakıyorum ki böyle olunca işte hevesim de kalmıyor. Bir daha açmam herhalde. Beğenmiyorsunuz da arkadaşlar. Sohbet de etmiyorsunuz. Evet, bitti. Biraz daha yukarı çıkacağım bu tarafa doğru. Orada bir kantaron gördüm şu an. O da işte bakar mısınız geçmiş. Tohuma bağlamış. Biz buraya geliriz. Aşağıda bir mağara gibi bir şey var. Biz kapı falan koyduk. Önüne taktık. Arada geldiğimizde kahvaltıyı orada yaparız. Çayımızı yaparız. Malzeme her şey var.
Şimdi toplanıp yukarı doğru çıkacağım. Beğeni butona basar mısınız? Şöyle çıkalım. Bakın civan perçemleri. Size göstereceğim şimdi. Bir sürü bitki var aslında. Bakın. Sarı kantaron gitmiş, ölmüş artık. Ben daha önce geldiğimde işte arada tam yolun kenarı olduğu için ya tabii bu yolda kimse geçmiyor. Sadece bizim araba geçiyor. Gelen giden olmuyor yani burada. Ben yol kenarında toplamak istemedim ama bulamayınca şimdi bir tane burada var. Mecbur toplayacağım. Ama çok öyle egzoza maruz kalmamış yani. Geçmiş vakti yani. Yaprakları bile gitmiş artık. 30 kişiden sadece 3 beğeni aldım. Neyse. Tüm hevesimi kursağımda bıraktınız. Artık herhalde daha açmam canlı yayın. Şöyle diyorum ki bunlar adaçayı mı? Bir bilen var mı aranızda hiç? Yok mu? Adaçayı mı bunlar acaba? Bak sizin yüzünden yanlış yola da girdim. Burada nasıl çıkacağım? Bilmiyorum. Takıldım. Hoş geldin Mustafa. Teşekkürler. Günaydın. Öyle mi? <laughs> Ben bir sürü içtim biliyor musunuz?
Bilmiyorum nedir ama <laughs> içtim işte. Ya kokusu da var güzel. Dokusu da adaçayına benziyor. İnternette sorduğunuz zaman da adaçayı diyor. <laughs> Ben de içtim. Gittim, götürdüm, kuruttum. Şöyle bakın. Şunlar. Kuruduktan sonra tadı kalmadı tabii. Yaşken içtim. Sonra kuruttan baktım tadı kalmadı. Böyle kokusu kalmadı, attım. Bunu çok içmedim. Ama bir tane daha var. O burada var mı? Burada yok. Öbür tarafta vardı. Onu gösterseydim. Mesela onu içtim. O güzeldi. <laughs> Hala içiyorum. Şöyle. Hoş geldin Hakan. Evet, şöyle. Arkadaşlar rica ediyorum lütfen. Öyle soruları almıyorum. Mardinliyim ben. Edirne'nin mutfağı hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar, günaydın. Teşekkürler. Ben hangi yoldan gideceğimi şaşırdım. Hoş geldin Beşiktaş Deresi. Şurada da kantaron var. Şöyle kökünden dibinden kaldırmıyoruz. Şöyle bir 10 santim yukarıdan. Zaten çok çabuk koparıyor. Hemen kırılıyor. Bu bile tohuma kaçmış yani. Biraz bırakmak lazım. Seneye tekrar olsun diye.
Evet. Bu sabah geldiğim zaman daha güneş doğmamıştı. Öyle güzel kokular vardı ki havada. Mis gibi kokuyordu. Hala da öyle ama sabahın o erken saatinde çok güzel koku var böyle var ya, ada çayları, kantaronlar, çiçekler. Uf, acayip güzel kokular geliyor. Temiz hava. Güzel, çok doğru. Evet. Şurada kurumuş. Ya ot kalmamış gördüğünüz gibi. Otlar hepsi kurumuş. Onlar nasıl kurumasın? Bir de şunu soracağım size. Obur Mahmut muydu adı? Neydi, öyle bir şeydi <laughs> sanki bir diğer ismi. Bunu bilen var mı? Çok acı bir patlıcan acısı dedikleri bir acısı hani var. Şöyle. Şeker hastaları kullanır. Az bir şey böyle sabah ağzına atınca şekeri düşürüyor. Kullanma alanı biliyorum. İsmi de Kürtçe'de biliyorum. Türkçe'de bilmiyorum. Hani bakmıştım daha önce tabii. Kantaronları ben böyle burada bırakmam asla. Ama kusura bakmayın yani, tohum bağlamışsınız artık. Seneye görüşürüz. Şu ileride de var. Sanki daha iyi görünüyor. Ve burada yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Geldiğiniz için teşekkürler. Beğenmediniz ama neyse.